Doğru yatırım uzmanlık ister. Siz de ücretsiz olarak uzman desteği alabilirsiniz. Çanakkale bölgesinde almak ya da satmak istediğiniz mülkleriniz için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Gayrimenkul Yatırım Danışmanı Adem Bakan. Doğru yatırım uzmanlık ister. Siz de ücretsiz olarak uzman desteği alabilirsiniz. Çanakkale bölgesinde almak ya da satmak istediğiniz mülkleriniz için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Gayrimenkul Yatırım Danışmanı Adem Bakan.